Evet. Tekrardan yeni bir güne merhaba. Şu an İskenderiye'den ayrılıyoruz. Arkadaki otobüse ayrılacağız birazdan Kahire'ye. Oradan da daha sonra İstanbul'a. İstanbul'dan da İzmir'e, evimize. Bu tatilimiz bitmiş gibi bir şey oldu. Bir iki gün, bir günüm daha var. Yine yayın yapmaya çalışacağım. Bu bana da güzel bir hatıra olacak internet üzerinden. Ve izleyenlerime de güzel bir tecrübe olabilir. Evet, şu an K- e, Alexandria'dan çıkışımızı yaptık. Kahire'ye doğru yol alacağız. Zaman zaman video görüntüleri göndermeye çalışacağım. Ee, İskenderiye, diğer bir adıyla Alexandria'daki göller. Hemen sol tarafımıza kaldı çıkarken. Karşımıza da var. Bu da bir göl. Evet. Suyun tuzlu olup olmadığını bilmiyorum. Haritada da bunlar gözüküyordu zaten. Evet, enerji santrallerine yaklaşıyoruz. Göl yine solumuzda kaldı. Bayağı büyük bir göl aynı zamanda. Kulelerden çıkan ateşleri görebiliyor musunuz? Büyük bir ihtimalle rafineri buraları. Yol üzerinde böyle farklı yapılar olabiliyor bazen. Biraz önceki kubbeler gibi. Boylu boyunca üzüm bağları. Ve bir endüstri tesisi. Evet, şeker fabrikası diyor. Nil şeker fabrikası. Şeker fabrikasıymış burası.
Narenciye bahçeleri bunlar. Yollar beş şerit. beş gidiş beş gidiş, bir yanda diğer yollar var. Üzüm bağları tekrardan. Suyun olduğu her yerde tarım yapmışlar. Evet, muz bahçeleri solumda. Sağımda şöyle güzel bir yeşillik. İleride çok büyük bir vadi var. Şöyle göstereyim. Evet, vadiyi göstermeye çalıştım aşağıda. Bayağı büyük bir düzlük var orada. Hatta aşağıda. Vadi tekrardan göründü.
Bunlar da zeytin ağaçları. İlginç. Burada küçük oluyor zeytin ağaçları. Genelde bu boyutlarda. Evet, çok güzel bir görüntü. Gerçekten şöyle çekelim. Toprağın yapısı hep böyle. Sarıya geçen bir yapı. Hep böyle külahlı yapılar var. Kuşlar için büyük ihtimalle bunlar hazırlanıyor. Evet, yollarda bunlardan çok görüyoruz. Evet, Kahire'ye giriş yaptık hurma bahçeleriyle. Sağlı sollu. Güzel bir ağaç, güzel görüntü veren bir ağaç aynı zamanda. Evet, ileride piramitler gözüküyor. Evet, şehir merkezine geldik.
Wow.
Şöyle. Araç bu yöne girdi.
Wjeżdżamy do Kairu. Z Aleksandrii po szybki Koledzy z Turcji.
Evet, aynı zamanda bu beyle arkadaş olduk, tanıştık.
Hello. <laughs> Yes.
Polonyalı kendisi. What's your name?
Eugeniusz. Uh, what's your name?
Eugenius.
Nice to meet you.
Nice to meet you. My name is Levent. Eugenius.
What's your name?
Levent.
Levent. Levent.
Tuğrul.
Turul, nice to meet you.
Nice to...
Nice to meet you.
İnşaat mühendisiymiş beyefendi kendisi.
Well, welcome to uh, Cairo.
Yes. O da gezmeye gelmiş buralara. Burada camiler estetik açıdan çok güzel. Kiliseler, diğer yapılar gerçekten çok güzel. Hop, Nil. Evet, Nil'deyiz şu an. Hemen sağımızda da Nil kaldı. Evet, şöyle görelim.
Otel ayarlamış biraz kendine.
You make hotel arrange?
Um, I stay in a hotel for two nights, uh, close to the Tahrir, Tahrir Place.
Yes. Okay.
Yani.
Uh, twenty, twenty, twenty-five dollars, twenty-three dollars.
Daha twenty-three.
Aa, güzel.
yirmi üç dolar.
How much you pay? How much you pay?
Hotel good.
No problem. This is a the building no good, but the hotel is good. I gonna show you. I gonna show you.
Bak bakalım sen.
Look.
yirmi üç dolardan kalıyorum dedim öyle. İki gece için mi dedi? Tek gece mi öyle bir şey dedi. İki geceyi gösterdi. Oo, öbür kanalıymış Nil'in. Geçtiğimiz. Evet. Tekrardan Nil'in diğer kolu gözüktü.
Bak bakalım. Hop.
Yok yok.
Al sen eline.
Alıyorum da.
Oh.
Ha.
Temiz otel.
Name, name,
Look.
name.
Look.
Okay.
It's like twenty-two dollars.
Name, name,
I don't remember name. I walk. We wanna walk.
name, name. Otel name.
Wait.
Al, sonra kalalım ha.
Bakarız. Kaç para isteyecek, kaç para isteyecek.
Two nights. Two nights. Uh, forty-seven. Atum.
Ha, otur.
Neymiş?
No, dokuz nokta.
Evet, otelin şey, Kahire'ye gelmiş bulunuyoruz. Go Bus'ın istasyonuna yanaştık şu an. Birazdan inip valizlerimizi alıp otelimize doğru yol alacağız. Evet, yeni tanıştığımız Polan, Polonyalı abimiz arkadaşımızla beraber geldik. Bize bir otel gösterdi. Günlük otuz dolar Amerikan doları karşılığında bir gece burada kalacağız. Güzel, temiz bir yer. Bina dışarıdan bakıldığı zaman eski püskü gözüküyor ama üst katları ona göre hazırlamışlar. Şimdi biraz göstereyim etrafı. Burası kahvaltı odası.
You, you, you was already cleaning? She has she clean, she clean.
Odamız böyle bir şey. Banyo. Evet. Banyomuz.
Gonna be hard.
Temiz bir ortam.
More, more, more.
Zaten yenilemişler binayı.
I have like I key for my. I'm gonna pay you later, yes?
Evet.
I'm gonna pay you.
Hayırlısıyla bir gece burada kalacağız. Evet. Mısır'da köpek ve kedi görmek biraz zor. Ve gördüğüm hep aynı modelde köpek. Büyüğüyle küçüğüyle hep böyle. Kedi de çok az gördüm. Dikkatimi çekti, bunu belirteyim dedim. Evet, şu an metrodayız. Kahire metrosunda. Tıklım tıklım her yer göründüğü gibi. Şöyle göstereyim. Burası erkek tarafı. Erkekler ayrı bir tarafa, bayanlar ayrı bir tarafa. Genelleme böyle. Ee, satıcı. Evet, şu an Giza sokaklarındayız. Yol alıyoruz. Şöyle bir görüntü verelim istedim. Güzel meyve suları yapıyorlar.
واحد دلوقتي جاي ياخدني ودينا الامريكي.
Evet, şu an El Ezher Üniversitesi'ne girmiş bulunuyoruz. El Ezher dedikleri yer burasıymış.
Şöyle bir kapı.
Gel şu tarafa. Evet, Kur'an.
Oo, burası daha yeni paspas yapılmış. İçeri bir girelim. Burası bayanlara ait. Buyurun. Evet, cami kısmına giriş yaptık. Bayağı büyük bir alan. Bayan da oturmuş, şaşıracak. Tuğrul. Ayakkabıları buraya. Kur'an okuyanlar.
اه من عشرة ل اتنين.
Evet, ortam böyle bir şey. Büyük ve güzel bir cami.
Evet. El Ezher bundan ibaret.
Bekle beni iki dakika.
Evet. <clears throat> El Ezher'deki Asar diyorlar bunlar. Gezimiz bitti. Bu kadardan ibaret. Yan tarafta Tolunoğlu Camii var. Oraya geçeceğiz. Evet. Tekrardan evet. <laughs> Bugün son günümüz.
Ten,
Akşam yani ertesi gün sabah üçte uçağımız kalkacak. Dolaşabildiğimiz kadar dolaşmaya bakıyoruz.
ten.
Gezebildiğimiz kadar gezeceğiz. Hayırlısıyla bakalım. Güzel bir tur oldu. Daha sonra devam edelim açıklamalarıma. Evet, buraları hep böyle bir karmaşa içinde, kargaşa içinde, keşmekeş dedikleri olay. Ama güzel, eğlenceli bir ortam. Tabi burada şoförlük yapmak bizim için çok zor. Onlar alışmışlar.
Siliyorlar, silmiyorlar camları.
Evet. Mısır gezimiz, tatilimiz bugün sona eriyor. Birazdan otelimizden ayrılacağız. Havalimanına doğru yol alacağız. Gerçekten iyi bir tecrübe oldu. İnşallah herkese nasip olur. Bayağı uzak kilometreler yaptık. Ee, bir şehirde fazla kalamazsak da az çok gördük. Durum hakkında bilgi sahibi olduk.
Name? Name? Abdullah. Abdullah maşallah ya.
Bir dahaki evet, havalimanından görüşmek üzere.
Maşallah.
Evet, taksimiz geldi. B D marka bir araç. iki yüz seksen dokuz pound anlaştık. Havalimanına bizi götürecek. Okey.
كويس.
Yes. Evet, biraz Kahire gecelerinden görüntü vermek istiyorum son kez. Burada insanlar daha fazla akşamları dışarıda oluyor. Gece bire ikiye kadar da hayat devam ediyor çok net.
Levent.
Efendim.
Levent değil mi?
آه، رايح مطار سفنكس.
Thanks.
سفنكس. طب آه،
S P X.
في كارتة ticket وفي آه، يعني هيبقى في مئتين جنيه تاني.
Ticket.
اه ticket، كارتة طريق اسكندرية وكارتة مطار وكارتة طريق اسكندرية وراجعه.
Hepsi pahalı diyor bilmek. Buzlarını her her hafta
Öbür öbür şey yap.
Öyle gidelim. Şeyine.
Tamam.
Hayret, zar zor da olsa bir tane Mercedes görmeyi başardım. Sınırlı burada görülenler. Evet, şu an şehir merkezinden ayrılmış vaziyetteyiz. Evet, hiç bitmeyen bir trafik. yirmi beş milyondan fazla nüfusa ulaşmış olan Kahire. yüz yirmi beş milyondan fazla nüfusa ulaşmış olan Mısır. Gerçekten çok büyük bir karmaşa ve kargaşa içerisinde ilerliyor her şey burada. Ve bizim ülkemiz gibi dağınık değiller. Şehirleri daha toplu. Bu yüzden kargaşa daha fazla bunlarda.
اه بوليس مرور.
Evet. Karşıda görünen kapılar şeklinde her şehrin giriş çıkışında kapılar var. Ve polisler güvenlik alıyorlar. Biraz önce de bizi durdurdular. Yani Mısır'da bunlarla karşılaşmak olağan bir şey. Gördüğünüzde şaşırmayın. Evet.
on iki otuzda mı on ikide mi?
Şu an havalimanına ulaşmış vaziyetteyiz. Fakat erken gelmişik. on iki buçukta alacaklarmış içeriye. Şu an dışarıda beklemek zorunda kaldık. Ee, güzel bir tatil oldu. İnşallah hepinize tekrardan nasip olur isteyenlere. İleriki videolarımızda görüşmek üzere. İleriki çekimlerimiz için. Hoşça kalın.